Günaydınlar herkese. Yapı F X tarafından hazırlanan Güne Başlarken bültenine hoş geldiniz. Haftanın son işlem gününde, Cuma gününde hepinize merhabalar diliyorum. Bugün sizinle Avrupa'dan gelecek veriler hakkında konuşacağız ve küresel piyasalarda neler olduğunu, endekslerdeki geri çekilmeler üzerine bahsedeceğiz. Başlangıç olarak bugün için Almanya'dan ve Euro bölgesinin genelinden işsizlik verisi açıklanacak bugün. Diğer yandan yine Euro bölgesinden enflasyon oranı açıklanacak. Bu açıdan bugün Euro için ve DAX için hareketli bir gün geçireceğimizden bahsedebiliriz. Özellikle gelecek olan işsizlik oranı verileri hem Almanya'dan hem Avrupa Birliği'nin genelinden gelecek olan işsizlik oranı verisi bizim için DAX tarafı ve Euro tarafı için ciddi anlamda takip etmemiz gereken veriler. Bu açıdan haftanın son işlem gününde konuşacağımız en önemli konu Avrupa Birliği olacak diyebiliriz güne başlarken. Öncelikle Euro için bugün e, dün yaşanan yükselişten sonra, dün bu yükselişin en büyük sebeplerinden birisi de aslında S and P Endeks, Amerika'nın en büyük beş yüz şirketinin yer aldığı S and P Endeksinin e, düşüşü. Bu düşüşün sebebi de bu hafta gelen Amerika'dan gelen veriler, e, dün açıklanan Amerika'dan açıklanan büyüme oranının negatif olması ve bu negatif veriye istinaden aynı zamanda kasırganın da Amerika'yı vurmuş olması endekslerde son, son iki yılın dip seviyesini görmemize sebep oldu. Bu dip seviye bize bir nevi Amerika endekslerinden çıkışa sebep olduğu için doğrudan altın ve euro tarafına geçişlerde şey, geçişlere sebep oldu diyebiliriz. Bu açıdan euro'da dün bir miktar yükseliş yaşadık. Şu an sıfır doksan sekiz kritik seviyesini test eden bir görüntüdeyiz. Bu seviyenin altında kalması durumunda geri çekilmeler veri saatine kadar devam edebilir. Veriler saat on bir ve on ikide. Bu açıdan sabah saatlerini dikkatle takip etmeliyiz. Ee, geri çekilmeler bize doksan yedi elli seviyesine kadar e, daralmayı, sarkmaları gösterebilir. Eğer sıfır doksan sekiz, doksan sekiz üzerinde tutunabilirsek, verilerle beraber de yukarı yönlü bir ivme kazanırsak euro dolar paritesinde bugün itibariyle yükselişlerde sıfır doksan dokuza kadar bile yükseliş gözlemleme şansımız mümkün haftanın son işlem gününde. Bu açıdan da dikkatle takip etmeliyiz. Tabii ki bugün euro için takip etmemiz gereken tek veri açıklanacak olan işsizlik verisi değil. Diğer yandan Avrupa Birliği'nden acil bir çağrı yapıldı enerji toplantısına dair. Çünkü hala doğalgazla, elektrik fiyatlarıyla, enerji arzının riskiyle baş etmeye çalışan Avrupa var. Her ne kadar depoları doldurmuş olsa da halk tarafında hissedilmeye başlayan, başlanan faturalar var. Gerek İngiltere nezdinde, gerek İtalya, gerek Almanya nezdinde jeopolitik olarak biliyorsunuz sıkıntılar var. Bu açıdan Avrupa Birliği bugün enerji krizi üzerine yeniden bir acil toplantı gerçekleştirecek. Geçen haftalarda yaptığı gibi. Bu toplantılarda da doğalgaza tavan fiyat konusu konuşulacak ki Almanya buna doğalgaz ihracatı anlamında pek yanaşmıyor ama kendi içerisinde halka verdiği doğalgaz anlamında bir tavan fiyat uygulamasına gitmeyi düşünüyor. Bunun için de yüz elli iki yüz milyar euroluk bir yardım paketi ayarlamaya çalışıyor, hazırlamaya çalışıyor. İtalya diğer yandan altmış milyar euroluk ek kaynak ayırmış durumda. Tüm Avrupa'da yüz kırk milyar euroluk bir tasarruf yapılması zorunlu gibi görülüyor genel olarak Avrupa Birliği anlamında. Bu açıdan da bugün Avrupa Birliği enerji krizi üzerine Enerji Bakanlarının toplantısı bizim için hem petrol fiyatlarında geri çekilmelere sebep olur, sebep olabilir. Buradan çıkabilecek kararlar. Şu an için bize e, geri çekilmeler devam ederse ham petrol fiyatlarında yetmiş sekiz seviyelerine kadar geri çekilebiliriz. Tabii ki burada ilk kritik seviyemiz seksen olacak. seksen dolar seviyesinin altına düşen, seksen dolar seviyesinin altında tutunabilen bir ham petrol görüntüsü bize enerji toplantısından sonra da yetmiş sekiz buçuk seviyelerine geri çekilmeyi sağlayabilir. Diğer yandan tabii ki bu toplantıdan beklenen verimin çıkmaması, durumunda ise petrol fiyatlarında yeniden seksen iki altmış seviyelerine doğru bir yükseliş gözlemlememiz gayet olası bir senaryo haftanın son işlem gününde. Altın tarafında ise biraz önce bahsettiğim dün Amerika borsalarındaki bir nevi çöküş diyebileceğimiz son iki yılın en düşük seviyelerine gel-, gerileyen seviyelerden dolayı yaşanan büyük çıkışlar altın tarafında alım fırsatı olarak değerlendirildi şeklinde konuşabiliriz. Dün zaten sizinle bin altı yüz elli iki direnç seviyesi üzerine konuşuyorduk ve şunu şundan bahsetmiştik. bin altı yüz elli iki seviyesini eğer üzerinde tutunabilirsek bin altı yüz altmış, altmış altı gibi seviyeleri gözlemlememiz gayet olası. Bu yüzden bizim için bin altı yüz elli iki direnç seviyesinin üzerinde tutunabilen bir görüntü şart yükseliş için şeklinde bahsetmiştik ve bu, bu yükselişte Amerika'dan gelen daralma verisiyle, ekonomik büyümenin negatif açıklanmasıyla, Florida'daki kasırganın etkisiyle, Amerika borsalarındaki geri çekilmelerin etkisiyle altına geçişin olması sebebiyle bizi daha da yukarı seviyelere çekti ve şu an itibariyle bin altı yüz yetmiş seviyelerinde seyreden bir ons altın fiyatlamasına sebep oldu. Bu açıdan bugün, e, ons altın fiyatlarında bin altı yüz seksen bir seviyelerine kadar yükseliş gözlemleyebiliriz. bin altı yüz seksen bir seksen iki kademeleri bizim için önemli bir direnç noktası olacaktır. Bu seviyeye tutunamayan, dün bahsettiğimiz gibi bin altı yüz elli iki seviyesi gibi bir seviye bu da. Bu seviyeye tutunamayan bir ons altın fiyatlaması bize geri dönüşlere sebep olacaktır. Ki bu hafta birkaç gün boyunca bin altı yüz elli ikinin üzerine çıkamayan görüntüde hep geri çekildik. Dün itibariyle tutunabildik. Bugün bu seviyenin üzerindeyiz. Artık bin altı yüz seksen biri konuşuyoruz. Geri çekilmelerde de yine bizim için destek noktamız bin altı yüz elli iki. Yani gün içinde dediğim gibi bin altı yüz seksen bir ve bin altı yüz elli iki seviyeleri arasında bir fiyatlama göreceğiz. Muhtemelen şu an için yönümüz yukarı yönlü, fakat Avrupa'dan gelecek verilerin eğer Avrupa Birliği'nin faiz artışlarında daha da şahinleşmesi gerekebileceği yönünde bir takım veriler olarak karşımıza çıkarsa ons altın fiyatlarında geri çekilmeleri gözlemleyebiliriz. Aynı zamanda şu an için dünden beri yükselen Amerika borsalarından çıkan paranın altına geçmesiyle yükselen ons altın fiyatlarında kar satışları da gelebilir. Bu açıdan ons altında bugün her ne kadar yönümüz bin altı yüz seksen bir desek de Avrupa'dan gelecek veriler, Avrupa'dan daha sonra açıklanabilecek faiz kararlarına yönelik herhangi spekülatif söylemler ve beklentiler ons altında geri çekilmelere sebep olabilir. Bugün itibariyle dediğim gibi en önemli konumuz Avrupa.
Euro odaklı, Avrupa odaklı söylemler oluyor. Enerji toplantısından dolayı petrol fiyatları, Avrupa'dan açıklanacak verilerden dolayı Euro dolar paritesi ve ons altın, aynı zamanda DAX tarafı hem enerji toplantısı hem Avrupa verilerinden dolayı etkilenecektir. DAX'ta dün bahsetmiştik on iki bin seviyesini altına sarkmalar gözlemleyebiliriz diye. Bu sarkmaları gözlemledik. on bir bin dokuz yüz seviyelerini gördük. Ufak ufak geri çekilmeler yaşadık. Fakat şu an yine on iki bin seviyesine tutunmaya çalışan bir DAX görüntüsüne sahibiz. Bu açıdan da bugün Avrupa'dan gelecek veriler doğrudan DAX tarafını etkileyecektir. İşsizlik verisi ve enerji toplantısından çıkacak gün içerisinde, belki öğleden sonra, belki akşama doğru çıkacak son kararlar diyebileceğimiz durumlar bize DAX tarafında yükselişe sebep olabilir. Yükselişler on iki bin yüz elli on iki bin iki yüz seviyelerine kadar yükselmemize sebep olabilir. Ancak geri çekilmelerde on iki bin seviyesi önemli bir destek seviyesi. Bu seviyenin altına sarkmalar ve on iki binin altında bir kapanış görmemiz gelecek haftaya DAX için çok kötü bir senaryoyla başlamamıza sebep olabilir. Dikkatle takip etmemiz gerekiyor bu açıdan bugün gelecek verileri. Nasdaq tarafında ise son günlerde zaten Amerika borsalarındaki çıkıştan bahsettik. Zaten geri çekilmelerden, ekonomik büyümenin negatif açıklanmasından bahsettik. Ancak bunun yanında şirketsel bazlı haberler de var. Bunlardan birincisi Apple'ın iPhone üretiminde arz artışını durdurması ve fazla talep gelmeyişinden dolayı üretimde bir takım kısıtlamalara gitme açıklaması yapması doğrudan Apple hisselerinde yüzde altı gibi bir düşüşe sebep oldu. Tabi Nasdaq'ın en büyük hisselerinden birisi olarak da bu Nasdaq'a olumsuz etki etti. Diğer yandan da bugün itibariyle gelen açıklama, yani dün gece saatlerinde gelen açıklama da Meta tarafından geldi. Meta şirketi biliyorsunuz Facebook, Instagram, WhatsApp'ın sahibi olan Mark, Mark Zuckerberg'in şirketi. Meta şirketi de kurulduğu iki bin dört yılından beri ilk defa bu denli büyük bir bütçe kısıtlamasına gideceğini, işe alımları tamamen durduracağını açıkladı. Bu da hem Meta şirketinin hisse senedinde hem de haliyle Nasdaq'ta geri çekilmelere destekleyici bir olumsuz hava yarattı. Nasdaq'ta şu an her ne kadar gün, gün içi toparlama görüyor olsak da geldiğimiz seviyeler son iki yılın en düşük seviyeleri. Bir önce bu seviyeleri gördüğümüz seviye Haziran'ın başında, başındaydı. Fed'in yüksek şahinleşme söylemlerinin başladığı Bir nevi dönemde. Bir önceki seviyede iki yıl önceki seviye. Bu açıdan şu an dün gördüğümüz seviye iki senenin de en dip seviyesi olduğu için Nasdaq'ta on bir bin seviyelerine tekrar geri çekilmeler olası. Yükselişler bize Nasdaq'ta satış fırsatı sağlayacaktır. Bir dipten alım söz konusu. Evet, Meta'dan, Apple'dan, tüm Amerika borsalarından çıkışın olduğu bu bugün bir dipten alım, bir dipten toparlanma etkisi mümkün. Şu an için ufak bir alım fırsatı veriyor gibi gözükse de genel yönümüz Nasdaq'ta aşağı yönlü. on bir bin dört yüz seviyelerine kadar bile yükselebiliriz gün içerisinde. Ancak on iki, on bir bin seviyesi bizim için kritik bir seviye. Bu seviyenin altına sarkma durumu zaten Amerika borsaları için çöküş diyebileceğimiz bir durum. Şu an için bizim takip etmemiz gereken destek seviyesi on bir bin yüz elli. Bunu eğer hafta kapanışını on bir bin yüz elli altında yaparsak düşüş devam eder demektir. Ancak on bir bin üç yüz seviyesinin üzerinde bir hafta kapanışı yaparsak gelecek hafta bir tık daha toparlanmalar gözlemleyebiliriz. Bu toparlanmalar çok kısa vadede on bir bin altı yüze kadar bizi bir nevi yükseltir. Ancak geri çekilmelerde artık tarihi dip seviyelerden bahsediyoruz. Ons altında da daha önce bahsettiğimiz gibi tarihi dip seviyelerden bir toparlanma görüyoruz. Yıllık tahminler hala yerinde duruyor. Ahmet Bey merhabalar. Onslarda yükselişler satış fırsatı mıdır? Dolar paritesi artık düşüşe geçti mi diye soru sormuş. Az önce de bahsetmiştim. Ons altında yükselişler evet satış fırsatı. Bizim için bin altı yüz seksen bir bin altı yüz seksen iki seviyesi kritik bir direnç seviyesi. Bu seviyenin üzerinde tutunması pek olası gözükmüyor. Bu açıdan da genel yönümüz hala aşağı yönlü. Çünkü dolar endeksinde bir düşüş yok diyebiliriz. Çünkü F E D söylemleri bu hafta biliyorsunuz haftanın başından beri bu hafta Merkez Bankası konuşmalarının olduğu bir hafta demiştik. Bu hafta Powell dışında neredeyse bütün bölgesel F E D başkanları konuştu ve artık güvercin isimler bile şahin söylemlere katıldığını söyledi bu hafta. Bu açıdan e, dolar endeksi güçlenmeye devam ediyor. Küresel bazda risk iştahı hala düşük. Endekslerdeki düşüş, e, risk iştahındaki düşüş bir nevi dolara geçişi sağlıyor. Bu açıdan da dolar endeksi e, anlık düşüşler yaşasa da genel bazda hala yükseliş eğiliminde. Tüm küresel piyasalarda dolar hala birinci yatırım aracı olarak görülüyor. Bu açıdan da ons altında evet yükselişler bize günlük alış fırsatı sağlıyor kesinlikle. Ancak genel görüntümüz orta uzun vadede hala düşüş eğiliminde. Bu açıdan yıl sonu tahminlerimiz bin altı yüz dolara kadar geri çekilmelerin görülebileceği. Zaten bu haftada bu seviyelere çok yaklaştık biliyorsunuz Merkez Bankası konuşmalarından dolayı. Tüm küresel bazda merkez bankaları faiz arttırmaya devam ediyor. Bugün itibariyle hem Meksika hem Hindistan faiz arttırdı.
Bu hafta ve geçen hafta yirmiden fazla Merkez Bankası faiz arttırdı. Sadece dolar endeksi değil, tüm para birimlerinin değerlendiği bir dönemdeyiz. Merkez bankaları etkilerinden dolayı. Bu açıdan da ons altın gibi değerli metaller ve diğer risk, risk içeren varlıklar, diğer yandan da endeksler gibi Nasdaq olsun, DAX olsun, borsalar gibi bir düşüş eğilimine girmiş vaziyette son bir iki haftadır. Bu açıdan da ons altında yükselişler evet satış fırsatıdır diye değerlendirebiliriz. bin altı yüz seksen bir seksen iki seviyeleri dikkatle takip etmemiz gereken seviye kapanış için. Bugün kapanışta eğer bu seviyenin üzerinde tutunamayan bir görüntü görürsek satış fırsatı çok net bir şekilde gelebilir. Ancak geri çekilmelerde de bin altı yüz elli iki bizi bekliyor olacak. Bunu da takip et-, takip etmemiz gerekmektedir. Bitcoin tarafında ise son olarak bahsedersek e, büyük bir gelişme yok. Son bir iki haftadır bahsedilen kripto paralara dair düzenlemeler, regülasyonlar, bunların bir iki yıl içerisinde artık netleşeceği yönünde açıklamalar bize günlük fiyatlarda etki edemiyor. E, küresel piyasa ve makro veriler, siyasi ortam o kadar yoğun ki Bitcoin tarafına, kripto para tarafına yatırımcılar geçiş yapmaya korkuyor ama bir DAX kadar, Nasdaq kadar geri çekilmeler de göremiyoruz. Son dönemde farkındaysanız yirmi bin ve on sekiz bin seviyeleri arasında devam eden bir görüntüdeyiz. O açıdan bugün yirmi bin seviyesini gözlemleyebiliriz. Geçen hafta da aynı şekilde yirmi bin seviyesinin üzerine bir çıkış sergilemiştik. Tutunmaya çalışmıştık ama tutunamamıştık. O açıdan bugün de yirmi bin seviyesini test etmemiz olası. Geri çekilmelerde de yine on sekiz bin seviyesi karşımıza çıkıyor olacak. Kripto para piyasalarında veya riskli varlıklar tarafında ciddi bir gelişme olmadığı sürece, olumlu bir hava yaratacak bir etken olmadığı sürece Bitcoin'de yönümüz yukarı yönlü demek çok da gerçekçi değildir. Tutup da Bitcoin otuz bin lira kırk bin lira çıkacak demek gerçekçi bir senaryo değildir. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde yatırım yapmakta fayda var kripto para piyasalarına. Anlık yükselişler, günlük yükselişler döndü mü diye bir nevi gözünüzü büyümesin, bürümesin. yirmi bin üzerindeki tutunamayan görüntüler tekrar geri çekilmeler sağlayabilir bize. Geri çekilmeleri gözlemleyebiliriz. Dolar Türk lirası paritesinde ise aslında senaryomuz her gün aynı ne yazık ki. Bir nevi yukarı yönlü eğilim kuruş kuruş devam ediyor. Yıl sonu tahminleri değişmedi. Para politikası yönündeki açıklamalar Türk lirasını aşağı yönlü, yani Türk lirasını değerlendirecek bir açıklama yönünde gö- gözlemlenemiyor piyasalar tarafında. Bu açıdan da bir değişiklik yok dolar Türk lirası kurunda. Son olarak da sterlin dolar paritesine bakarsak son günlerde çok bahsettik sterlin dolarda.
Bu hafta da İngiltere Merkez Bankası uzun vadeli tahvil alımı yapacağını duyurdu ve bu şekilde altmış beş milyar sterlinlik bir tahvil alımı gerçekleştirdi. Çok muazzam büyüklükte bir şey. Geçen hafta Japon yeni mesela piyasaya sadece beş milyar dolarlık bir e, müdahale etmişti. Bu hafta İngiltere ise tahvil alımıyla altmış beş milyar sterlinlik bir bir nevi piyasa müdahalesi demeyelim de tahvil alımı gerçekleştirdi. Bu da tabii ki sterlinde bir değerlenmeye sebep oldu. Bu değerlenme, daha doğrusu bu tahvil alımı bir miktar DAX, Nasdaq tarafında günlük bir olumlu hava katmıştı. Ancak bakın olumlu havayı da Nasdaq'ta mesela şurada gözlemleyebiliriz. Direkt iki gün önceki grafikte yirmi sekiz Eylül'de. Bu açıdan sterlin dolarda da yükseliş zaten yirmi sekiz Eylül'de sert bir şekilde başladı. Doğrudan İngiltere'nin tahvil alımıyla gerçekleşti. Bu açıdan da İngiltere şu an dip seviyeden uzaklaşmış durumda. Yeniden bir tık daha kabul edilebilir bir on seviyelerin üzerinde seyrediyor. Bu seviyeler bizim için kritik. E, toparlanma bekliyoruz biraz daha. bir on iki seviyelerine çıkış bekliyoruz ancak bu kadar yükselişin bir kar satışı gelebilir. Bu kar satışı da bize sterlinde yeniden bir on seviyesine doğru, şu an bir on bir altmış seviyesinden bir on seviyesine doğru geri çekilmeleri yeniden gözlemlememize sebep olabilir. Bu açıdan gün içi kapanışta bize haftanın son işlem günü kapanışta on üç günlük hareketli ortalamanın şurada gördüğünüz çizginin üzerinde bir kapanış gerekiyor ki sterlinde o toparlanmanın devam edebileceğini bahsedelim size pazartesi günü. Bu açıdan da sterlin ve sterlinden de son olarak bahsetmiş olduk. Sizlere haftanın son işlem gününde bol kazançlı güzel bir gün diliyoruz. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi Euro tarafından gelecek verileri saat on bir on ikide gelecek işsizlik oranı ve enflasyon verilerini dikkatle takip edip Euro tarafında ve DAX tarafında dikkatle pozisyon almakta, videonun başında bahsettiğim gibi dikkatle pozisyon almakta fayda var. Sizlere bol kazanç.